Arkadaşlar iyi günler. Bugün sizlere yeni telefonu tanıtacağız. Hadi o zaman hemen tanıtmaya başlayalım. Bu hem sim kartıyla açılıyor hem de şeyle açılıyor bu. Hmm, yüz tanıma şeyle. Mesela bakın burada oyunlarım var. Burada her şeyler var. Mesela şöyle falan.
Telefonunun markası ne Mihrinaz?
Samsung. Samsung Galaxy A bir.
Hmm, çok güzelmiş.
Bakın pandalarda size şu an size merhaba diyorlar kişilerde.
Çok güzel. Bu senin kaçıncı telefonun?
Beşinci.
Hmm.
<laughs> Beş tane telefon değiştirdim. Bakın bu arada surat yüzüyle yüz tanımayla açılıyor bu. Bakın göstereyim. Bakın açıldı. Kilidi gösteriyor. Açıyorsunuz sonra. İşte benim telefonum böyle. Şimdi sıra geldi neye? Kulaklık. Bakın. Şimdi çalıştıralım. Bakın. Işık yapıyor. Bunlar geceleyin daha güzel gözüküyor bu arada. Takayım. Bu arada bunlar bu arada genişletebiliyor, onu söyleyeyim. Katlanabiliyorlar da. Şimdi ben birazcık büyüteceğim. Deneyelim mi? Deneyelim. Şimdi. Hı. Bakın. Bundan mesela şarkı açalım, bir deneyelim mi? Gümbürte gümbürte çıkıyor. Bir deneyelim hadi. Hmm. İlk önce bu arada arkadaşlar bunu açmak için. Nerede? Bluetooth açmak gerekiyor. Açtım. Zaten bu kulaklı olanlar bileceği için. Mesela şimdi açıldı, bakın yüzde seksen pil var. Tamamlandı. YouTube'a gir. Herhangi bir şey aç. Hangi neyi açabilirim? Hmm. Mesela işte böyle ses çıkartıyor.
Gümbür gümbür triler sesler çıkıyor. Mesela şarkı söylemeyi sevenler buna çok iyi söyler. Başka oyunlarım var. iki üç dört kişilik bir tane de Minecraft. Buna benim favorilerim. Onu söyleyeyim. Başka da bir şey yok. Hadi arkadaşlar, hoşça kalın, iyi günler.